Şimdi teknik analiz tarafına geçip grafiğime baktığım zaman günlüklerde arkadaşlar asıl olan trendtir. Şurayı kaldıracağım. Trend yapımı tekrar çizeceğim. Arkadaşlar benim bir trendde görmek istediğim yüksek tepeler, yüksek dipler. Yani bu tarafta bir kere trend yapım şu bölge kırılmadığı sürece, yani buranın altında günlük kapanışlar gelmediği sürece burası bir uptrend'tir. Fakat arkadaşlar buradaki fakat önemli. Şurası maalesef kırıldı. Yani burası bir birinci temas. Normalde buranın bir ikinci temas olması gerekiyor. Buradan yukarıya doğru yeni bir yüksek yapmamız gerekiyordu. Maalesef bu taraf kırıldı. Aşağıda önemli destek bölgesi, şurayı destek olarak çizdim. 104.7 ile 94.25 arasında burada önemli bir maliyetlenme bölgesi var. Bu tarafta benim takip ettiğim en önemli pivot nokta all time low'dan all time high'a çektiğim Fibonacci seviyelerinin 0.50 seviyesi. Yani bu tarafta yukarıya doğru yüksek fiyatlamalar, konuşulan 600 liralar, 700 liralar, 500 liraların gerçekleşmesi için 133.90'ın üzerinde günlük kapanışlar yapmamız gerekiyor. Yani buranın üzerinde çok ayrı bir dünya konuşuruz. Dof Robotik tarafında buranın altında mal toplanıyordur. Burada bir konsolidasyon vardır. Burada farklı yapılar vardır. Şimdi arkadaşlar bakın dün veya şöyle söyleyeceğim. Ya bir şeye bakış açımız çok kötü ya. Ben kendimi de eleştireceğim burada. Şimdi Vişne madencilik tarafı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Dertleşiyoruz arkadaşlar. Sakın yanlış anlamayın. Ya şurada halka açıklık oranının halka arzdan sonra bakın şurada ben bir maliyetlenme yaptım. Yatırım tavsiyesi değildir. 118.40 ile 130 arası diyorum. Burada atıyorum 130 liradan bir mal aldığım zaman burası halka arz fiyatından %210.83 yukarıda. Ya burası ne bileyim beni rahatsız etmiyor. Aslında burada mesela Dof Robotics tarafında şimdi diyorum ya, ya bu çok farklı bir iş, çok farklı şeyler arkadaşlar. Bu tarafta bakın halka açıklık oranı, halka açıklık, özür dilerim, halka arz başlangıcı burası. Arkadaşlar burası %160. Yani burası bana psikolojik olarak, sizde böyle bir şey oluyor mu? Videonun altına yorum olarak yazarsanız sevinirim. Yani bir tarafta Aslında halka arz fiyatından daha yükseklerde olan bir şey. Orada sırf bir destek gördüğümden dolayı bana veya orada bir formasyon gördüğümden dolayı, özür dilerim, böyle daha iyi oldu. Orada bir cyber formasyonu var. 199.9'da orayı stoplamıştım, altında döndüm, aşağıdaki destekte yerine koydum. Takip edenler varsa biliyordur. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir ki arkadaşlar, bakın ana paramın %3,5 %4'üyle işlem yapıyorum ki beni tanıyan bilen biliyor. Ben risk yönetimi, para yönetimi olmadan borsa tarafında işlem açmıyorum. Fakat bu tarafta kendimi öyle bir şartladım ki diyorum ki ya kardeşim bu buraya dokunmadan ben bir şey almayacağım. Örnek olarak söylüyorum. Bu acayip bir psikoloji arkadaşlar. Yani bir şey aslında daha yüksekken size daha ucuz geliyor. Buranın belki Vişne Madencilik, belki başka örneklerde olduğu gibi, destek finans faktöründe olduğu gibi. Yani burada bir trend var arkadaşlar. Trend yapısında da bir bozulma yok. Fakat burası buraya dokunmadan ya alamam, işte böyle elim gitmiyor gibi triplere giriyorum. Bunun nedenini bilmiyorum arkadaşlar. Bu işte davranışsal finansa giriyor. Farklı konulara giriyor. İnsanın ucuzluk, pahalılık şeyine giriyor olabilir. Farklı bir şeylere giriyor olabilir. Bunlar dediğim gibi tamamen psikolojik şeyler. Tam nedenini gerçekten bilmiyorum. Şimdi göstergeler tarafına dönüp EMA'lara geçtiğimiz zaman arkadaşlar üstsel hareketli ortalama EMA ayarlar. Şurada 21 günlük bir EMA'mıza bakalım. 21 günlük EMA an itibariyle 126 lira 30 kuruşa tekabül ediyor. 13 günlük hareketli ortalamamız arkadaşlar, 13 günlük hareketli ortalamamız da maalesef kırıldı. 144 lira 20 kuruşlara tekabül ediyor. Bakın burada kırıldı. Buradan sonra satış baskısı arttı. Yani şey tarafında, dof robotik tarafında. Yani burada bir hareketli ortalamaların üzerine atsın. Ben ondan sonra gireceğim. 5.21'i kessin, bir golden cross bekliyorum diyenler olabilir. Ondan sonra gireceğim diyen olabilir. Arkadaşlar ben trende bakıyorum. Borsada, finansal piyasalarda asıl olan trenddir. Yani bu taraf hala bir uptrend arkadaşlar. Geldik, bir impulse, bir correction, yeni bir yüksek yaptık. Şimdi buradaki impulse'un düzeltmesini yapıyoruz. Bakın buradaki impulse'un düzeltmesini yapıyoruz. Belki burada gap boşlukları var. Belki döküyor. Belki şey yapıyor. Bunların hiçbirini bilemiyoruz. Fakat asıl olan trendtir arkadaşlar. Bu tarafta 61.8'de 78.6 önemli maliyetlenme bölgeleri olacaktır. 61.8 114 liralara geliyor. Arkadaşlar all time high'dan, all time low'dan all time high'a çektiğim Fibo seviyelerinden bahsediyorum. 114 liraya 786'da 85-60'a geliyor. Ben buraları dokunabileceğimizi düşünmüyorum. Eğer kötü bir haber akışı borsada gelmezse.
Şurası önemli bir destek bölgesi 104.7 ile 94.25 arası. Yani belki hani buralara belki bir fitil mitil atabilir şey. Market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız için açıkçası ben 786 tarafını çok şey bulmuyorum, olası bulmuyorum. Arkadaşlar Marmara Holding çok fazla soruluyor. Bir de bu tarafa bakalım hazır videoyu açmışken. Bu tarafta halka açıklık oranı gözüküyor sadece. Free tarafında da bir şey gözükmüyor. Halka açıklık oranı 21.6. Halka açıklık oranı fena değil. Bu tarafında bir grafiğine beraberce bakalım. Bu tarafta 21 günlük hareketli ortalamamız arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum. 4 lira 41 kuruşta kaldı. 4 lira 41 kuruşun altında kapatmamamız lazım diye düşünüyorum hareketli ortalama bazında. Fakat arkadaşlar burada benim için önemli olan 4.79 buradaki all time low'dan all time high'a çektiğim Fibonacci seviyelerinin 0.50 noktası. Ben buranın üzerinde kalırsak Marmara tarafında arkadaşlar buranın üzerinde kalırsak bu taraftan yukarıya doğru orta uzun vade için bir atak yapabileceğimizi düşünüyorum. Eğer buranın üzerinde kalıp hareket yukarılara doğru devam ederse de arkadaşlar buranın 13.40 14.66 arasında yani şuradaki range boyu kadar yukarıya atabileceğini düşünüyorum. Yani şurada bir A, B, C ve D A5'tir CD formasyonu tarzı bir yapıyla da karşılaşabiliriz. Bu da bir alternatif senaryo. Şurayı da çizelim. A, B, C ve D. Burası da yani şuradaki flama boyu kadar yukarı atıyoruz. Şurası bir A, burası bir B, burası bir C. Şuradaki boyu buradan buraya koyduğumuz zaman da 11.48'lere tekabül ediyor. Fakat arkadaşlar 4.79'un üzerinde kalıcı olup tekrar yukarıya doğru hareket edip 8.12'nin üstündeki hareketler için konuşuyorum. Eğer fiyat aşağılara doğru devam ederse 61.8 Fibonacci düzeltmemiz 4 lira, 78.6 Fibo düzeltmemiz 2 lira 89 liralara tekabül ediyor. Burada 4 lira arkadaşlar önemli bir destek noktası. Eğer 4.79 kırılıp buranın altında hareket devam ederse 4.41'de 21 günlük EMA'mız var. Hemen altında 4 lirada 618 Fibonacci seviyemiz var. Market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız işi abarttı. Aşağılara doğru sarktı. 2 lira 89 kuruşta aşağıda 786 Fibo seviyemiz var.
Halka arz endeksi ile kıyasladığım zaman arkadaşlar halka arz endeksi şöyle yapalım, daha net gözükecektir. Şunu şöyle bir sarı yapalım. Şurayı kalınlaştıralım. Marmara Holding'in halka arzından sonra 6.36'lık bir düşüş yaşanmış. Marmara Holding halka arz fiyatından %221.33 yüksek. BIST Holding ve yatırım endeksine dönüp Marmara ile kıyasladığım zaman %1.02'lik bir endekste artış olmasına rağmen Marmara Holding'de halka arz fiyatının %221.33 üzerinde. Arkadaşlar umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize teşekkür eder, saygılar, selamlar sunar, bol kazançlar dilerim.